Selam gençlik, Drung Game'in yeni bölümünde birlikteyiz. Ben Kaya ve haftalık konuşmanın yeni bir bölümünde birlikteyiz. Ee, her pazartesi haftalık konuşma yapacağım. elli aboneden sonra sizin sorularınıza geçeceğim. Ee, şu anlık elli aboneden önce de böyle, e, her pazartesi dediğim gibi çekeceğim bu haftalık konuşmayı ya da adı, değişe, adı da değişebilir. Hani hemen şey yapmayın. Ya bunu yaptığımın sebebi özür dilerim. Affedin. Demek ki daha adını bulamadım ama herhalde haftalık konuşma olacak. Evet. Ee, şimdi ilk önce dışarıdan ses gelebilir, özür dilerim. Ee, ilk öncelikle bana Facebook'tan e, sorulan sorulara geçeceğim. Yani zaten bayağı bir soru soruluyor ve soru aynı. Neden Minecraft videosu çekiyorsun? Minecraft videosu çektiğimin sebebi aslında ben de bilmiyorum. Şu an e, bütün herkes Minecraft seviyor. Yani Minecraft. Garip. Neyse, Minecraft seviyor ve e, ne diyeceğim unuttum. Yani ben de sizin sevdiğiniz şeylere gitmek istiyorum. Yani bazıları Minecraft seviyor, bazıları aşık. Yani gerçekten. Ciddi alın beni gerçekten. Bizim okulda bir tane çocuk var. Her gün Minecraft tişörtüyle Minecraft'ta kötü laf, küfür eden hatta kötü laf boş ver yani kötü laftan e, kastettiğim e, Minecraft iğrenç bir oyun. Onu öldürür. Onu öldürür. Bildiğin sana ana bacı anana bile söver yani. O kadar. Yani ona aşık. Onsuz yaşamıyor çocuk ya. Hani şey vardı ya, Erbakan'ın incelemesini yaptı diyor. Aileler ve Psikoloji Bakanlığı mı ne kaldırılacak filan Minecraft dedi. Ee, o yüzden na diye bana çığlıklar atmaya başladı okuldan. Bayağı bir garip çocuk ama severim onu. Neyse, konumuz o değil. Ee, neden Minecraft videosu geliyor? İşte dediğim gibi sizin sevdiğiniz şeylere şey yapmak istedim. Ee, yönelmek istedim. Bir de tek Minecraft videosu yok şu an. Yani ben şöyle bir şey uyguluyorum. Hmm, nasıl desem? Mesela bu kanal ne zaman açılmıştı? Neyse hatırlamıyorum. üç ay önce açıldı diyeyim. dört ay önce ben bu videoları çekiyordum zaten yavaş yavaş. Yani Steam hesabım vardı da fazla kullanmıyordum. PayPal'ım falan yoktu. PayPal almayı e, aldım. E, normal e, oynadığım oyunları PlayStation üzerinden. Yani şu şey üzerinden oynuyordum. Böyle PlayStation falan. Ona da video, aa buradaymış PlayStation. PlayStation. Şu yerde göremezsiniz ama neyse. Ee, oradan oynuyorum. O yüzden yani tek Counter Strike falan, Dota, LoL. Ya fazla LoL oynamıyorum. Yani sevmiyorum ben LoL. Neyse. Ee, işte onları oynuyorum. Game Capture, e, Game Capture sipariş ettim. O gelecek. O geldiği zaman PlayStation üzerinden, PlayStation üç üzerinden e, bilgisayardan video çekeceğim. Yani Game Capture'ın ne işe yaradığını biliyorsunuzdur. Kaydediyor. Yani bilgisayardaki, e, PlayStation'daki görüntü bilgisayara atıyor. Oradan Fraps'tan çekiyorum. Dördü ise Yankı çekecek. E, Yankı'yı, Yankı'nın daha videosunu atmadım. Yani bizim eve geldim. Bir FIFA maçı yaptık. Biraz görüntü kalitesi bozuk, bilmiyorum. O videoyu yükleyebilir miyim, yüklemez miyim bilmiyorum. Buradan Yankı eğer bu videoyu izliyorsa özür dilerim. Ee, işte onu bilmiyorum yani şu duvara şey yaptık projeksiyondan. Ama biraz görüntü kalitesi kötü oldu. Yani bilmiyorum, onu düzeltebilirsem yüklerim, düzeltemezsem özür dilerim. Ee, işte öyle. Game Capture'ın gelmesini bekliyorum. üç hafta gelecekmiş. Ee, sipariş ettim eBay'den. Gelince Minecraft dışında videolarımız zaten var. Ve onları yükleyeceğim. Bir de onları yükleyeceğim. Yani PlayStation'dan çektiğim videoları. Ee, işte dediğim gibi beş dakika ya da iki dakika öncesinde açılan konu buraya nasıl vardı ben de bilmiyorum. Neyse işte ee, dedim, yani demiştim ya biraz önce, dört ay önce ben bu videoları çekmeye başladım. O dört ay içerisinde bir ee, şey bir ay boyunca Minecraft videosu çekmeye başladım ve YouTube kanalımın, e, kanalımız açılınca PayPal'ı satın almaya karar verdim. E, PayPal'ı aldım. Oyunlar yükledim. Böyle. Böyle. Ne diyeceğimi unuttum. Kötü oldum. İşte e, onların videosu, videolarını çektim. Far Cry ikiyi çektim. E, zaten demiştim e, Far Cry ikiyi e, çektim ama şu an yüklemede bir problem olduğu için yani nasıl desem benim e, yüklemede problem değil de videoda e, problem var. E, nasıl bir problem? Bazı bölümlerde benim e, sesim gidip geliyor. Bazı bölümlerde oyunun sesi gidip geliyor. Bazılarında görüntü kayboluyor on saniye boyunca geri gidiyor. Görüntü kayboluyor, geri geliyor. O biraz garip olmuş. Herhalde onun videolarını silmiş olurum. Onunla ilgili çalışmalarım hala devam ediyor. Yani bir, bir şekilde düzeltebilir miyim diye ama düzeltemem büyük bir ihtimalle. Ee, işte o yüzden ben de aldım oyunları. Anton'un zaten şu an e, ilk bölümü e, şey hazır. İlk bölümünü çektim. Yükledim hatta. E, dört bölüm kaldı. Yük, e, yüklemem gereken. Onları da yükleyeceğim. Pardon, üç bölüm kaldı. Evet, üç bölüm kaldı. E, yüklemem gereken. Onları yükleyeceğim. E, başka ne vardı? Adlarını unuttum ya. Evet, zaten göreceksiniz. Her hafta düzenli olarak video yüklemeye çalışıyorum ama e, sekizinci sınıf olduğum için ve şu TEOG problemi olduğu için aslında TEOG sikimde bile değil ama ne, yap ne yapayım, lise önemli benim için ve alem için. E, öyle.
Öyle. Yine ne diyeceğimi unuttum. Ee, kitap okuyun arkadaşlar. Kitap okuyun. Yoksa benim gibi olursunuz. İşte bu arada ilk kez ben kamera karşısında görmüş olursunuz. Biraz böyleyim işte. Videolara kameramı koymayı düşünüyorum. İşte dediğim gibi şu barajı geçebilirsem, elli abone barajına geçebilirsem çok sevinirim. Ee, benim için, ben ona öyle bir kendime baraj koydum. elli abone, yüz abone, yüz elli abone, iki yüz abone. Hedefim şu an yani bin aboneye kadar ulaşmak. Sanıyorsam YouTube yüz bin aboneye bir özel plaket veriyor. Onda yakında şu duvarda asılı görmüş olursunuz. Yani şu duvarda şöyle yaparsak, evet şu duvarda. Evet, o kamera nasıl oraya çekiyor ya? Bak şu, evet bak şöyle desem. Tam burada elimin okşadığımın yerde. Ee, orada görmüş olursunuz eğer yüz bin aboneye geçersem. Genellikle burada videoyu çekeceğim. İşte öyle YouTube'u kapatma gibi e, bir şu anlık niyetim yok. Çünkü e, nasıl desem, önceden ben iki tane kanal kurmuştum. Bir, bir tanesine e, katılmıştım. Team Turkey. İlk YouTube şeyim yani ona katılmıştım. Ondan sonra iki tane kurucu oyun ve oyun yaratıkları. İlk e, YouTube kanalım oyun yaratıklıydı. E, pardon. Oyun yaratıkları diyorum. Oyun yaratıkları Team Turkey oldu. Çok özür dilerim. Onun adı değişti. Ee, evet arkadaşlar, biraz önce kamera bir hata verdi. Onu düzelttim. Ne diyordum? İşte onları çekeceğim diyorum herhalde. Ben de hatırlamıyorum şu an. Neyse. Şimdi işte öyle videolar çekeceğim. Ne dediğimi şu an hiçbir bok hatırlamıyorum. Hiç. <laughs> Neyse. Ee, şimdi başım da ağrımaya başladı. İşte dediğim gibi elli aboneden sonra sizin sorularınızı burada görebileceğiniz bir şekilde şöyle kamerayı ortalarsak şöyle sizin sorularınızı oraya koyacağım. Orada siz de okuyabileceksiniz. Yani ee, ve hem siz okuyacaksınız hem ben okuyacağım ve cevaplarını vereceğim. Bazı arkadaşlarım şey diyor, e, canlı yayın olacak mı? yüz, yüz aboneden sonra canlı yayın yapabileceğim. Twitch'teki parayla da ayak, evet bu ayak arkadaşlar, yanlış görmediniz. Şu an gece saat bir çünkü e, yeni eve geldim. Arkadaşlarımla biraz takıldım da anlarsınız. Normal hayat işte. Neyse. Artistlenme gibi olmasın yani gerçekten bazen oluyor. Ben ha hatırladım. Okey.
Dediğimi hatırladım. Yani bu video başlarken dedim ya, unuttum. Neyse. Artistik gibi olmasın. Bu konuyu attım bir yere. Şimdi diğer konuya geçelim. İşte ee, pardon. Ne diye, diğer, diğer adını unuttum. Diğer YouTube kanalı. Evet, diğer YouTube kanalının adını unuttum. Ama bir tanesini kurucu oyundu. Onu da kapattım. Yani fazla istemedim. Çok yorulmuştum. Team Türkiye'de bayağı beğenmiştim ama sonra ayrıldım. Yani fazla baskı geldi. Yani şöyle bir şey, kanala video gelmiyordu. Ben de video çek, e, video çektim. Bayağı bir kızdılar. Yani neden bensiz video çekiyorsun falan dediler. Bizsiz ya da. Ee, ama kanalda hiç video gelmiyordu arkadaşlar. Tek kanal video yükleyen yüzde yüz bendir. yüzde yüz. İşte öyle. Aletlerimi tanıtacağım ama şu anda fazla bilgisayarım var, şeyim var. Bunlar da var. Fazla bir şey yok. Öyle. Ee, başka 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 diyebileceğim. Ha. Hmm, unuttum. Aslında diyeceğimi bulamamıştım. O yüzden unuttum demeyeyim. Ee, kanal için yapabileceğim şeyler bir şey yok yani şu an. Ee, dediğim gibi yani elli abone barajını geçince her şey olur. Ya da yüz bin, yüz abone barajına. Neden yüz bin diyorum anlamıyorum. Ee, kanal için bayağı bir uğraşacağım. Sosyal medya hesaplarımızdan lütfen bizi takip edin. Twitter ve Facebook üzerinden. Genellikle Twitter'daki bana sorulan sorulara e, cevaplamaya çalışacağım. Çünkü Twitter en güncel kullandığım şey. Tabii ki de sizin yorum, yorumlarınıza bakacağım. Öyle sorular sor, soracaksınız. Eğer sorarsanız, soracaksınız demeyeyim. Eğer sorarsanız buradan da seçeceğim. Ama sadece bu videonun altından sorularınızı kabul edebilirim. Ee, öyle bir şey. Aslında diğer videoların altından da kabul edebilirim ama çok uzun zaman alır. Yani diğer videolar, videoları falan çekmek de zaten uzun zaman alıyor. Oraya göstereyim çünkü orada bilgisayarım. Ee, öyle. Yani o yüzden yani uzun zaman oradan en güzel yorumları seçmek. Oradan bir şeyler bir şeyler bir şeyler falan. Neyse. Onlar hiç girmeyeyim. Twitter ve e, bu konu, bu videoların yani haftalık konuşma videolarının altındaki sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. E, on beş soru şey yapacağım. E, ya, ya on soru ya da on beş soru e, cevaplayacağım. Aslında elli abone barajını ben de düşün, e, düşünemedim. Yani fazla eğer soru gelirse diye, fazla soru gelir diye daha doğrusu e, elli abone barajını koydum şu haftalık konuşma videosunda. Ama eğer e, şu an galiba kanalımız on beş kişi, on beş kişi de bir soru. E, evet arkadaşlar, yine bir e, sorunla karşı karşıyayım kamerayla. Kamera dedim, iPhone kamerası.
<laughs> İkide bir şey diyor. Yeterli aranız, ara, al, alanınız yok diyor. Ben de bazı videoları falan sildim. İşte iPhone'la çektiğim için e, otuz üç dakika, yirmi yedi dakika ve on beş dakika e, şey o e, şeyle çektiğimiz videolar, yankıyla çektiğimiz videolar, onlar bayağı bir yer kaplıyor. Onları hemen düzeltmem lazım. Yani burada burada tutuyorum ki bilgisayarda eğer yanlışlıkla falan silersem buradan oraya geçirebilirim. Eğer o sorunu düzeltir düzeltme, düzeltirsem düzeltip düzeltmezsem ben koyacağım ki şu videoları sileyim. Ama ilk önce bundan. E, ilk önce bunu görmüş olabilirsiniz. E, sonra diyeceğim aslında bu kadar arkadaşlar. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi şimdi e, istediğiniz kadar buradan soru sorabilirsiniz. Bizden çok yorumlarınızı da alabilirim ama sadece şu anlık. E, Facebook ve Twitter üzerinden bizi takip etmeyi unutmayın. E, eğer bana ulaşmak, özelden ulaşmak isterseniz Facebook hesabım T C K Ünal. E, ve eğer dediğim gibi hmm, T C K Ünal ve eğer Twitter'dan da özelden ulaşmak isterseniz e, Kaya Ünal E O S hesabına bakabilirsiniz. Kaya Ünal E O S. Ben zaten videonun açıklama kısmında onların adlarını koymuş olurum. Instagram'da da Kayos Portos, e, Vine'da Kayos Portos, Instagram'da söylemiştim. Snapchat'te de Kayos Portos, Tumblr'da da Kayos Portos, PlayStation üç hesabında da Kayos Portos, PlayStation dört hesabında da Kayos Portos, başka Tumblr'da söylemiştim galiba. Ask F M'de de Kayos Portos. Tek Twitter ve Facebook dışında bütün her şey Kayos Portos. Ee, hep videoların açıklama kısmında attığım Drung Game'in özel kendi sayfasıdır. Ee, oradan bazı sorularınızı sorun. Ama özel bir durum varsa, ya da mesela ben sizle video çekmek istiyorum ya da sizinle bir gün görüşebilir miyiz tarzında sorularınız varsa lütfen ya Twitter ya da e, Facebook, kişisel Facebook ve Twitter hesabıma bakıp danışabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.